Arkadaşlar merhaba. Bugün beş Şubat Çarşamba. Hepinize iyi akşamlar. Bir şirkete ait KONKORDATO kararı haberini sizlerle paylaşacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Haber bu akşam saat yirmiyi yirmi geçe, yani sekizi yirmi geçe paylaşıldı arkadaşlar. Şirkette Yeşil Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş. Burada özet bilgi: Bakırköy ikinci Asliye Ticaret Mahkemesi'nin şirketimiz hakkındaki KONKORDATO kararı. Açıklama şöyle: Innovia dört projesi ile ilgili yaşadığımız imar sorunları nedeniyle şirketimiz çok mağdur olmuş, müşterilerin dairelerini iade etme talepleri karşılığında altı yüz kırk daire geri alınarak müşterilerin alacakları faizi ile iade edilmiş ve şirketimizin nakit kaynakları çok ciddi manada eksilerek şirketi ve tüm diğer muhataplarını da zor duruma düşürmüştür. Müşteriler iflas istemli alacak davası açmakta ve şirketimizi iflas etme tehdidi altında tutmaktadır. Şirketimizin on altı milyar T L öz varlıklarını korumak, müşterilerin alacaklarını makul bir vadeye yayarak ve Innovia dört inşaatını tamamlayarak şirketimizi bu güç durumdan sorunsuz bir şekilde geçirmeyi hedeflemekteyiz. Bu kapsamda KONKORDATO talepli başvurumuza Bakırköy ikinci Asliye Ticaret Mahkemesi sayılı dosya ile beş Şubat iki bin yirmi beş tarihinde bu tarihten itibaren üç ay geçici mühlet verilmiş, geçici KONKORDATO komiserleri görevlendirilmiş ve tedbir kararlarına hükmolunmuştur. Devam eden süreçte şirket faaliyetlerinin aksamaması, nakit akışın düzenli hale getirilmesi amacıyla gerekli hassasiyet ve hedeflenen noktaya ulaşılması adına tüm çabalar gösterilecektir. Bu süreçte yaşanan gelişmeler mevzuat kapsamında kamuya açıklanacaktır demişler arkadaşlar. Yeşil Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş'nin haberi bu. Yeşil Gayrimenkul bakalım bugün nasıl fiyatlanmış? Hisse bugün yüzde beş nokta beş düşmüş arkadaşlar. yedi T L yetmiş yedi kuruştan fiyatlanmış. Hissede zirve on beş T L elli dört kuruş Mayıs iki bin yirmi dörtte görülmüş. Yeşil Gayrimenkul'ün bir bedelsiz sermaye artırım başvurusu vardı arkadaşlar. Eylül ayı içerisindeydi bu. Bakın şurada yirmi dört Eylül iki bin yirmi dört tarihinde bedelsiz sermaye artırımı ile ilgili S P K'ya başvuru yapmışlardı. yüzde dört yüz oranında S P K başvuru tarihi yirmi dört Eylül iki bin yirmi dört. bir milyar elli iki milyon T L bedelsiz şekilde sermayesini şirket artıracaktı. Yani iki yüz altmış üç milyon sermaye bir milyar üç yüz on altı milyon T L olacaktı.
Evet, bugün de Konkordato haberi KAP'ta paylaşıldı arkadaşlar. Bu haberi sizlerle paylaşmak istedim. Hepinize iyi akşamlar. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.